Ege turumuzun son durağı Çeşme'deyiz. Çeşme'de Beyaz Hamak Motel Camping diye bir yer bulduk. Çeşme Altınkum plajına 300 metre uzaklıkta. İmkanları biraz sınırlı, mutfak yok. Buzdolabı sanırım bir tane var. Banyo ve tuvaletleri bayağı vasat. Gördüğümüz en kötülerden bir tanesi ama idare edebiliyorsunuz yine de. Aşırı sessiz, aşırı sakin bir yer. Çok kalabalık değil, hatta hiç kalabalık değil. Sessizlik ve sakinlik konusunda çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Google Maps'te aratınca çıkmıyor bu mekan. İnternet sitesinden daha ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Aşağıya bir link koyacağım. Kişi başı 25 TL kendi çadırınıza gelirseniz, zaten mekanın çadırı yok galiba, bungalovları var diye biliyorum. Kamp yeri Çeşme'ye 8, Alaçatı'ya 18 kilometre uzaklıkta. İçerisinde bir kafe var. Orada yemek yiyebiliyorsunuz ama fiyatlar biraz fazla. Yakında bir Migros var sanırım. Oradan alışveriş yapılabiliyor. Altınkum plajına gelince suyu çok güzel, çok temiz ama çok soğuk. Belki mevsimin de etkisiyle şu an Eylül ayındayız. Çeşme ve Alaçatı'ya gelince Biz çok beğenmedik. Televizyonlarda, internette gördüğümüz neyse o aynısı. Çoktan görmüşüz yani. <laughs> Buraya gelirseniz İzmir kumrusunu, İzmir midyesini yemeden dönmeyin. Vakit varken siz de buralara bir gelin. Görüşmek üzere.